Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir patates püresi yapacağım. Patates ve havuç karışımıyla basit ama çok farklı bir lezzet. Eminim hepinizin hoşuna gidecek. Burada 1 kilo kadar soyduğum, hazırladığım patatesim var. 5 tane havuç, bir baş soğan, biberiye kullanacağım. Bu gerçekten pürenin tadını veren bence farklılık bunda. Daha sonra püreyi hazırlarken tereyağı ve karabiber kullanacağım. İlk önce patateslerimi hazırlıyorum doğrayarak. Şöyle parçalara bölüyorum. Hemen şurada 3 litre suya atıyorum. Bu şekilde patateslerim daha hızlı haşlanacaktır. Havuçları da şöyle ufak parçalara bölüp hani patatesle birlikte haşlayacağım. Ve soğanı da sadece 4'e bölerek şöyle içine atıyorum. Burada 2 dal biberiyem var, taze biberiye. Ve tuzunu ekliyorum. Litre başına 1 yemek kaşığı tuz. Burada 3 litre su var. 1, 2, 3 kaşık, 3 yemek kaşığı da tuz ekliyorum. Ve bunu haşlamaya veriyorum. Altını açıyorum. Bunların haşlamasını sağlayacağım. Patates ve havuçlar pişti. Şimdi onları süzüyorum. Şöyle biberiyenin saplarını ayırıyorum. Şöyle ezeceğim kaba alıyorum artık. Haşlanmış olan patates ve havuçlara tereyağını ekledim ve bir miktar da karabiber ekliyorum. Ve şimdi bunu ezeceğim. Çok püre gibi ezmeyeceğim. Püre kadar ezilmeyecek. Biraz parçalar halinde kalacak.
Bu kadar ezmiş olmam yeterli. Artık servise hazır. Et yemeklerinin yanına çok güzel yakışıyor. Farklı biberiye de farklı bir lezzet katıyor. Havuçlu olması da güzel. Patates püremiz çok güzel oldu. Havuçlu. Güzel, farklı bir lezzet. Et yemeklerinin yanına çok güzel yakışıyor. Biz bugün mantar soslu etle sunumu yaptık. Yanına da sotelenmiş lahana çok güzel oldu. Umarım size de fikir olur. Sotelenmiş lahana da kanalımda var. Onu da tarifini bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.